Şimdi işte özellikle Borsa İstanbul'daki performansla konuşmak üzere hemen konuğumuza merhaba diyeceğiz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün şimdi konuğumuz olacak. Barış Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Bugün Borsa İstanbul'da hem tabii tüm zamanların kapanış rekoru kırıldı hem de bir yandan da gün içindeki seyre baktığımız zaman en yüksek noktada görülmüş oldu yine tüm zamanlara dair olmak üzere. Acaba bugünkü bu yükselişe ve tabii ki geride bıraktığımız birkaç gün boyunca yaşanan o önemli performansa neler tabii yol açtı, neler bu performansı destekledi?
Evet. Yani Borsa İstanbul'da zaten yılbaşından itibaren aslında bakarsak geniş perspektifte olumlu bir seyrin devam ettiğini gözlüyoruz hep birlikte. Yani yurt dışı borsalar aslında bakarsak bu performansı yakalayamadılar. Yılbaşından itibaren bakarsak dünyanın geneline baktığımızda yüksek bir enflasyon dönemine girildi. Merkez bankaları para politikalarını değiştirerek daha sıkı para politikalarına doğru yönelmeye başladılar ki hala bunun devam ettiğini görüyoruz. Resesyon endişeleri gündeme gelmeye başladı ve ileriye dönük bakıldığında da bunun devamının da işaret ettiğini görüyoruz şu ekonomik gelişmelerin. Bu çerçevede Borsa İstanbul'un aslında bir nevi yurt dışı borsalara göre ucuz kalmış olmasının bir etkeni göz önünde bulundurmalı diye düşünüyorum ilk etapta. Diğer taraftan da en önemli etken olarak burada bahsedebileceğimiz yurt içinde yerli yatırımcının dolar TL'deki o Türk lirasının değer kaybı nedeniyle oluşan reel negatif getiri karşısında biraz getiri arayışını burada araması etken olmaya başladı. Bu yılbaşına itibaren bunun etkisini görüyoruz ve görmeye devam ediyoruz açıkçası. O yüzden de Borsa İstanbul tarafının tüm bu etkenler çerçevesinde bakıldığında yurt dışına göre oldukça olumlu ayrıştığını görebiliyoruz. Tabii bu yılbaşına itibaren %46 42 bir yükseliş noktada oluşmuş durumda. Tabii reel anlamda enflasyonla karşılaştırdığımızda bu getiri biraz kayboluyor ama yine de nereden bakarsak bakalım yurt dışına göre daha olumlu seyreden bir borsa gördük açıkçası. Yurt dışındaki zaman zaman gelişmelerden etkilenmiyor değiliz. Zaman zaman satış baskını olduğunda biz de bu noktada etkilendik ama bunun zayıf kaldığını, bu satışlara aynı şekilde eşlik etmediğimizi görebiliyoruz. O yüzden de belli başlı destek seviyelerinde tutunan ve bizim de beklediğimiz bazı destek ve direnç seviyeleri özellikle geçtikten sonra artık yeni bir yolculuğa doğru gittiğini gördüğümüz, yeni seviyeleri, artık yüksek seviyeleri görmeye başlayacağımız yola doğru gittiğini açıkçası düşünüyorum ben. Borsa İstanbul tarafının özellikle dediğim gibi burada yerli yatırımcının önemli bir katkısının olduğunu, bu hafta başından itibaren yaşanan yükselişlerde de özellikle hisse bazlı hareketlerin ön plana çıktığını, işte özellikle banka hisseleri başta olmak üzere, banka şirketleri başta olmak üzere sanayiden tarafından da gelen olumlu finansalların da etkili olduğunu da söylemek lazım. O yüzden Borsa İstanbul tarafında işler şu anda yolunda gidiyor. Yurt dışına karşılaştırdığımızda fiyat kazanç oranlarında hala ucuz seviyelerde olan birçok şirket hissesi var. Gelen bilançolar etkisiyle değerlemeler anlamında daha da potansiyel işaret edilen şirketlerin olduğunu da şu anda göreceğiz. Görmeye de devam edeceğiz. O yüzden de bunlar yukarı yönlü potansiyelin şimdilik bizim için devamını işaret ediyor görüntüsünü veriyor açıkçası.
Peki tabii yatırımcıya da yine rehber olması açısından sizin öngördüğünüz yukarıdaki o direnç seviyesi kaç olarak ön plana çıkıyor? Diğer taraftan tabii destek seviyesi olarak da takip edilmesi gereken seviye ne? Tabii yine akıllarda merak uyandıran soruyu da hemen sorayım. Kar realizasyonu da gelir mi acaba? Yani böyle bu çıkış trendi önümüzdeki günlerde, haftalarda sürekli olacak diye de bir tabii kural yok. Acaba hangi noktaları çok büyük bir dikkatle takip etmesi gerekecek yatırımcıların?
Evet. Şimdi tabii endekse biraz geriden baktığımızda geçen hani senenin sonlarına doğru belli başlı bazı zirve seviyeler vardı. İşte 2407 vardı. Daha sonra çeşitli zirveleri tekrardan görmeye başladık. Mesela Haziran'ın başında 2685 test edilmişti. Yani şimdi baktığımızda bu seviyenin üzerine geçerek kapandığını ve ilk bahsettiğim seviyeden bugüne kadar bir çizgiyi çektiğimizde grafiğe, bu çizginin oluşturduğu yerde direnç seviyesi olarak yavaş yavaş 2780 seviyesinin gündeme geldiğini görüyorsunuz. Az önce sizin de sorduğunuz direnç seviyesi neresi olabilir derken benim şu anda ilk etapta izleyeceğim yer 2780 direnci olacak ve orada zaten çok da fazla kalmadı. 2724 seviyesinde kapattık. 2733'ü gördük. O yüzden de oraya çok da fazla kalmadı ve orayı test edeceğimiz yakın bir vadede açıkçası ben düşünüyorum şu aşamada. Kar realizasyonu derken bu tabii ki olabilir. Bu yükselişlerden sonra bazı yatırımcıların elde ettikleri karları artık realize etmek amacıyla satış tarafına yönelerek burada bir zaman zaman satış zamanları görebiliriz endeksimizde. Fakat ben burada çok ciddi bir satış baskısının olmasını beklemiyorum. Şimdilik yukarı yönlü trendin aslında geçmişten gelen bir yıldan hatta belki biraz daha uzun süredir devam eden yükseliş trendinin tabii zaman zaman düzeltmeler olacaktır. Bu düzeltmelerde daha önce gördüğümüz işte direnç seviyelerinin yeniden destek olarak çalışıp aslında buradan bu seviyelerin teyit olarak alınıp alınmayacağına bakmak olacak. Yani aslında bir anlamda 2680 ile biraz daha aşağıda 2580 seviyelerinin önümüzdeki günler içerisinde bir destek seviyesi olup bu bölgede endeksi tutup tutamayacağına bakmamız lazım. Yani biraz daha aşağıda 2450 var. Biraz daha düzeltme olursa orası da daha önemli destek olur ama ilk etapta az önce söylemiş olduğum o aralıktaki o iki seviyeye bakmak herhalde mantıklı olur gibi geliyor bana önümüzdeki günler için.
Peki üstteki seviyelerden de bahsetmişken tabii yine o zirveler yine görülmeye devam edilebilir mi? Yani yeni rekorlara da gebe dedik tabii BIST 100 endeksi.
Evet.
Acaba o noktalarda nasıl bir tablo oluşabilir? Önümüzdeki günlerde tabii yine o rekor seviyeler ve zirveler söz konusu olursa nereleri görmek gibi şans olacak?
Demin bahsettiğim gibi ilk etapta bir 2780 seviyesinin test edilmesini bekliyorum ben. Orası bir teyit bölgesi olabilir, teyit seviyesi olabilir. Oraya geçtikten sonra artık yavaş yavaş 2800-3000 bölgesine doğru hareketleri artık takip etmeye başlayacaksın. Yani bu seviye üzerinde tutunmaya devam ederse bunu göreceğiz aslında. Yani bunun için demin bahsettiğim aslında şeyleri bir ufaktan hani tekrardan tekrar etmek bence gerekebilir. Yani burada şirketlerin olumlu şirket bilançolarının geliyor olması. Üçüncü çeyrekte de bir nebze belki özellikle sanayi tarafında yani belki yüksek enflasyon nedeniyle satış gelirlerindeki yükselişler devam edebilir. Ama miktarsal bazda, yani hacimsel bazda zayıflamalar meydana gelebilir ama karlılığa etkisi çok olumsuz anlamda olmayabilir. O yüzden sanayi endeksi tarafında sanayi hisseleri anlamında iyi bilançolar gelmeye devam edebilir. Banka hisselerinde işte bankaların da yine 3. çeyrekte yüksek enflasyon, işte kredi mevduat makasının iyileşmesi gibi etkenler, swap maliyetlerinin düşmesi gibi etkenlere devam edecek olursa bunlar da banka karlılıklarını olumlu anlamda etkileyebilir. Bunların hepsi topyekun bakıldığında daha yüksek bir değerlemeye işaret ediyor hisse bazında. Bu da potansiyeli işaret ediyor. Yurt dışı ile karşılaştırdığımızda oldukça yüksek potansiyelimiz hala var. Bu da fiyat kazanç oranları anlamında baktığımızda olumlu bir tablo işaret ediyor. Tüm bunlarla birlikte bakıldığında yerli yatırımcının yine katkısı devamını bekleyebiliriz önümüzdeki aylarda da. O yüzden ben 2780 geçildikten sonra o az önce bahsetmiş olduğum bölgenin 2800-3000 bölgesine doğru hareketlerinde hala olası olduğunu bu çerçevede düşünmeyi sürdüreceğim açıkçası.
Tam da siz bankacılık demişken şimdi o noktayı da biraz daha açalım isterseniz. Çünkü bankacılıktan da gelen tabii bilanço desteğiyle beraber bu hareketin nasıl şekillenmesini bekliyorsunuz? Özellikle de şimdi ikinci çeyrekte tamamlandı ve üçüncü çeyreğe dair de beklentiler nasıl oluşuyor acaba bankacılık sektöründe?
Ya evet, az önce aslında biraz özetledim. Yani üçüncü çeyrekte de bence yani TÜFE endeksli kağıtlar çerçevesinde o enflasyon ayarlamasının yarattığı etkiyle bankaların burada karlarına olumlu etki yaratmasının muhtemel olduğunu hala düşünüyorum. Kredi mevduat makasından bahsetmiştim. Yani kredi faizleriyle mevduat arasındaki o faiz farkının banka karlarına olan olumlu etkisi burada yine sürüyor olabilir diye düşünüyorum 3. çeyrek içerisinde de. Ve Esas önemli olan aslında bankacılık endeksini tarihsel olarak baktığımızda hala yine yüksek bir getiri potansiyelini işaret ettiğini de bu noktada söylemek lazım. O açıdan hani banka endeksinin bence sanayi endeksine göre daha yüksek potansiyel olduğuna inanıyorum ben. O yüzden de yukarı yönlü potansiyelinin devamını bence görebileceğiz ve yukarı yönlü hareketlerin de banka endeksi özelinde devamını bence görmeye devam edebileceğiz diye düşünüyorum. İşte yeni gelecek üçüncü çeyrek mesela finansal sonuçları içerisinde eğer karlar yükselmeye devam ederse bu da değerleme anlamında daha yüksek potansiyeli bu taraftan da işaret ediyor olacak. O yüzden ben bankacılık endeksinin özellikle yüksek potansiyel taşıdığını, hala ucuz olduğunu, o yüzden de potansiyelin olduğunu açıkçası düşünüyorum.
Az önce sanayiye de ufak bir vurgu yaptınız. İsterseniz biraz da o noktayı açalım. Çünkü özellikle de bugün işte Kardemir'den de gelen kar açıklamasıyla birlikte 2.29 milyar TL'lik net kar açıklaması gelmişti. Acaba işte sanayi endeksteki seyir nasıl şekillenecek? Diğer taraftan da gelen de bilançoların etkisiyle nasıl bir yine seyir görme şansımız olabilir?
Şimdi sanayi endeksinde de tabii yüz endeksten zaten takip ediyoruz. Oradan etkisi tabii sanayi endeksinden de geliyor. Orada da bir yukarı yönlü eğilim var. Orada da daha önceki rekor seviyeye doğru bir hareket var. Daha önce 8 Haziran'da en yüksek 4712 görmüştü. Yani şu aşamada bakılırsa işte 4560'a yakın bir yerde oraya doğru bir hareketi olacak gibi gözüküyor. Geri kalan işte önümüzdeki haftada gelmeye devam edecek sanayi sektörüne dair finansal sonuçlar. Orada da yine ben beklentiyi karşılayamayacak çok olumsuz sonuçların gelmesini beklemiyorum. Tabii bunlar hisse bazında değerlendirildiğinde yatırımcının tabii ki olumlu olarak algılamasına neden olacak bu sonuçları. O yüzden de daha güven duyarak hisse senetlerine yatırım yapma olayına girişebilecek, aksiyon alabilecek. O yüzden de sanayi endeksini olumlu anlamda etkilemeye devam edecek diye tahmin ediyorum ben. Yani aslında yayının başından itibaren olumlu performans, olumlu bir görünüm ortaya koyuyorum. Bu beklentim çerçevesinde bunu söylüyorum. O yüzden sanayi endeksi tarafında da beklentim aslında şu anda yukarı yönlü potansiyelin devamına işaret ediyor. Ama tabii önümüzdeki döneme bakmak lazım. Yani üçüncü çeyrek içerisinde biraz yurt içi talebin yavaşlama emaresini göstermesi, bunu PMI verilerinden biraz görüyoruz. Bunun yurt dışı tarafı da tabii ki önemli. Özellikle ihracat tarafında Avrupa bölgesinin ekonomisinin işte bu enerji ile birlikte yaşanan bu kriz etkeniyle ne ölçüde yavaşlamaya doğru gideceği önemli bir durum olarak karşımıza çıkabilir. Bu da ihracat performansımızın ne ölçüde etkilenmesiyle alakalı bir durum olacak. O yüzden 3. çeyrekte de yakından izlememiz gereken bir süreç aslında sanayi endeksi ama şu anki kısa vadeli görünümde yükselişin devamı ve az önce bahsetmiş olduğum o daha önceki zirve seviyesinin test edilmesini ben açıkçası bekleyen taraftayım.
Peki yine sanayi üzerinden gidersek özellikle Rusya-Ukrayna savaşının da etkileriyle beraber çok daha farklı sektörlere de yeni pencereler de açılmıştı ve açılmaya da devam ediliyor. Şimdi böylesi bir ortamda baktığımız zaman ikinci çeyrek sonuçlarının tatminkar olduğunu düşünebilir miyiz? Ve tabii bunun da daha gelişecek aşamalara, özellikle de tabii bu gelecek olan daha olumlu sonuçlarla beraber yeni de yüksek noktalara ya da rekorlara doğru gitmesini bekleyebilir miyiz?
Yani bekleyebiliriz. Şimdi tabii Rusya-Ukrayna savaşından bahsettiniz. Şimdi oradaki son zamanlardaki gelişmelere baktığımızda işte bu tahılın sevkiyatı konusunda varılan uzlaşma ve oradaki o sevkiyatın başlamış olması bir açıdan önemli aslında. İşte o gıda fiyatlarının gidişatı, biraz da bu hani savaşın süre gelmesiyle birlikte bakıldığında biraz tansiyonun düşmeye doğru gitmesi, biraz faiz artımının etkeniyle oluşan işte metal emtialarının fiyatlarının biraz daha gerilemeye doğru gitmesi. Yani bunlar aslında maliyetler tarafında biraz daha rahatlatma durumu yaratabilir diye belki bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Yani belki önümüzdeki aylar içerisinde buradan yaşanacak tansiyon eğer yükselmeye devam etmeyip de işte bu tahıl sevkiyatı devamıyla birlikte diğer bahsettiğim o fiyatlamalardaki aşağı yönlü hareketler gözlenirse bu şirketlerin biraz daha maliyetlerine olumlu olarak yansıyabilir. Bu da operasyonel performanslarına da olumlu olarak bu noktada sonuç getirebilir diye düşünmek gerekebilir. Ama tabii bir taraftan da Çin-Tayvan meselesi var. Son günlerde takip ettik. İşte Pelosi'nin Tayvan'ı ziyareti esnasında ve öncesinde yaşanan gerilim ve orayı ziyaret esnasında yaşanan gerilim daha ileri boyutu şu anda geçmedi. Fakat bu geçmemesi demek önümüzdeki zaman zarfında yani Çin'in işte Tayvan'a olası bir işgali gibi bir olayı ortadan kaldırmış gibi gözükmüyor. Bu risk önümüzdeki günlerde belki de daha fazla takip edilen bir boyuta geçme ihtimali yaratabilir ve Tayvan'ın önemli bir çip üreticisi ülke haline gelmiş olması. Sadece bu taraftan değil, Çin'in böyle bir aksiyon alması ihtimaline karşılık olarak çeşitli uygulanacak yaptırımlar çerçevesinde Çin'den yeniden bir sevkiyatların azalması gibi bir durum. Oradan yine bir çeşitli ürün gruplarındaki o arz tedariğinin bozulması gibi bir sonuçlar ortaya çıkma ihtimali de bence göz önünde bulundurulmalı diye düşünüyorum. O açıdan önümüzdeki süreç bu belirsizlikler çerçevesinde bence izlenmeli ve aynı zamanda Avrupa tarafına da bakmalı. Avrupa ekonomisinde de şu anda bir enerji krizi yaşanma durumu oldukça yüksek. Çünkü Rusya doğalgazı kıstı Kuzey Akım 1 boru hattı üzerinden ve kış yaklaşırken Avrupa şu anda düşünüyor yani enerji tarafında ne yapabilirim diye. O yüzden de bu da ekonomiye ne ölçüde yansıyacak, yani durgunluk anlamında, resesyon anlamında bu da önemli bir etken. Tüm bunlar çerçevesinde tabii ki Türkiye ekonomisi ya da Türkiye'de iş yapan sanayi şirketlerinde bundan bu gerçekleşmeler eğer olursa eğer bundan olumsuz etkilenmesi muhtemel olacak.
Bu çerçevede bakmak lazım. O yüzden önümüzde biraz belirsiz ve izlenmesi gereken önemli bir süreçler var diye düşünüyorum. Yani bu açıdan bakarsak evet, kısa vadede şu anda sanayi endeksi iyi konumda. Fakat bu gerçekleşmelere dayalı olarak da değerlendirmek gerekir. O yüzden de biraz daha temkinli yaklaşmak sanıyorum önümüzdeki günler için daha makul gibi gözüküyor diye düşünüyorum.
Tabii Borsa İstanbul'un ardından yine merakla takip edilen bir noktaya da bakmakta fayda var. Ons altın. Acaba ons altındaki seyir nasıl ve tabii yine yukarıda ve aşağıda takip edilmesi gereken seviyeler neler olacak sizce?
Hı hı. Evet, ons altında şu anda 1800'e yakın bir yükseliş var. Yani son birkaç gündür yukarı yönlü hareket takip ediyoruz orada. Yani biraz Amerika'da tahvil faizinin geri çekilmesini yarattığı bir hareket var son birkaç gündür orada. Yani ons altından ziyade biraz işte enflasyon yükselişi, faiz arttırımlarının geliyor olması, Amerikan ekonomisinin resesyona mı gidiyor acaba fiyatlaması ve endişesi burada güvenli varlık olarak biraz dolara talep yaratmıştı. Ve bu dolar talebi karşısında da ons altının da geri çekildiğini gördük ve yani bu geri çekilmenin de işte 1680 civarında kendini sonlandırıp oradan tekrardan yükselişe başladığını görüyoruz ve esas itibariyle işte resesyon algılarının gelen bazı verilerle biraz dışlanması, biraz daha ötelenmesi, faiz arttırım süreci devam edecek. Genel açıklamalardan bunu görüyoruz FED yetkilileri tarafından ama tahvil faizlerinin işte özellikle bu Pelosi'nin ziyaretinde gerginliğin daha ileri boyuta taşınmaması sonucunda biraz gerilemeye doğru gitmesiyle birlikte ons altında yukarı bir hareket görmeye başladık. Önümüzdeki dönemde ben ons altında şu aşamada baktığımızda benim gördüğüm 2070 seviyesinden gelen düşüş trendinin üzerine doğru bir geçiş olma çabasında olduğunu şu anda gözlüyorum. Ve önümüzdeki zaman zarfında bence resesyon, hatta bir stagflasyon endişesine karşı olarak da faiz artırımının 75 baz puan faiz artırımı FED'den devam ediyor olsa da şu anda düşüş olmaması ve yukarı hareket olması sanki bir açıdan yukarı hareketin biraz ön planda olacağı izlenimini bende oluşturdu. O yüzden önümüzdeki günlerde 1800, onun üzerinde geçilirse de 1835 daha önemli bir direnç seviyesi olarak bence izlenmesi lazım. Benim görüşüm yukarı hareket sanki biraz daha devam edecek görüntüsünü veriyor gibi geliyor bana.
Peki hemen şimdi altından da Fed cephesine geçmekte fayda var. Çünkü orada da bu yumuşak iniş gerçekleştirilebilecek mi, acılı mı, sancılı mı, pek çok tartışma <laughs> devam ediyor. Bu tartışmaların arasında tabii resesyon meselesi de çok yoğun bir şekilde dillendiriliyor ve tabii zehirli karışım denen stagflasyon meselesi de var. Acaba Fed nasıl bir performans sergileyecek sizce?
Evet, yani burada Fed'in izleyeceği performans geçmişe dönüp baktığımızda yakın vadeye kadar enflasyon geçici ifadesini kullanıyorlardı. Fakat gördüler ki enflasyon ciddi manada yükseliyor. Hemen birden tabii politika değişikliğine gidip 75 baz puan faiz artımına kadar geldiler. Son FED yetkililerin açıklamalarına bakıldığında da enflasyon ön planda olmaya devam ediyor. O yüzden de büyümeyi yavaşlatma adına da olsa enflasyonu istenen seviyeye çekmek için faiz artımlarına devam edecekler gibi görüntü veriyorlar. Dün 3 tane FED yetkilisinin açıklamasından da bunu görmüş olduk açıkçası. Tabii ki burada önemli olan faktör Amerika'da şu anda resesyona mı gidiyoruz endişesini biraz uzakta tutan bir faktör. İşsizlik oranının hala oldukça düşük seviyede olması. O yüzden hani işsizlik seviyelerinde bozulma görülmediği müddetçe Fed'in eli biraz daha şimdilik rahat gibi gözüküyor. İşte yarın da göreceğiz tarım dışı istihdam verisinde işsizlik oranının, istihdam verisinin neyi işaret ettiğini, burada bir zayıflama var mı yok mu, buna biraz bakmak lazım. Ama şimdilik bakılırsa yani Fed bu noktada kendini resesyona giriyormuş gibi hissetmiyor. Zaten açıklamalardan da bunu gördük. Arka arkaya iki tane küçülme verisi gelse de Fed bunu ilan etmedi. Ya da o küçülmeyi ya da resesyonu ilan edecek kurum bunu ilan etmedi. O yüzden ana odak şu anda enflasyon olmaya devam edecek gibi duruyor Fed tarafında ve bu da faiz artımlarının devam edeceğini biraz da işaret ediyor. O yüzden de ben bu noktadan itibaren bakıldığında yani resesyon endişeleri şimdilik işsizlik verisinde bozulma olmadığı sürece ciddi manada piyasada fiyatlanmış gibi görmüyorum ben. Ama baktığımızda yılbaşından itibaren de bir gösterge var. Resesyon endişelerini gösteren bir gösterge var. Şu anda Amerika'nın resesyona girmesinin %40 olasılıkla olduğunu gösteriyor. Ve bu gösterge henüz değişmedi. %40'da durmaya devam ediyor. Dediğim gibi burada ana faktör bazı emareler resesyona işaret edecek gibi olsa da işsizlik tarafında ve işte PMI verilerinde önemli bozulma olmadığı sürece yani Fed şu anda aksiyonunu faiz arttırma yönünde kullanmaya devam edecek. Bu yetkililerce de zaten teyit edilmiş bir durum olarak karşımızda duruyor.
Tam da resesyon riski demişken tabii ham petrole de değinmekte fayda var. Çünkü alınan o 100 bin varillik üretim kararı OPEC artı ülkeleri tarafından acaba nasıl bir etki yapacak ya da yapabilecek mi gerçekten? Çünkü çok da sembolik de bir miktar olarak yansımaya devam ediyor.
Evet. Şimdi baktığımızda üretim artışı istenen boyutta evet olmadı. Ama bir taraftan da bakarsak da talep tarafında bir zayıflık var. Mesela yaz aylarında Amerika'da petrol talebi, özellikle benzin talebinde artış beklenirken o artışın istenen düzeyde olmadığı sonucu ortaya çıkmış. Diğer taraftan da birçok merkez bankasının faizleri ciddi oranda arttı. Mesela bugün İngiltere'den de gördük, işte 50 baz puan bir faiz artırımı gerçekleştirildi ve ciddi manada da resesyona girme ihtimalinden de bahsettiler bu toplantıda, bu para politikası toplantısında ifade ettiler. Ve 4. çeyrek 2022 itibariyle resesyon bekliyorlar ve bir sürede bunu devam etmesini bekliyorlar açıkçası.
Buradan da bakarsak eğer işte bugünkü Brent petroldeki %3'ün biraz üzerinde bir düşüşün buradan kaynaklandığını söylemek lazım. Yani aslında petrol fiyatları tamamıyla resesyona ilişkin açıklamalardan etkileniyor. Talep tarafında da bir miktar düşüş olmaya devam ettiğini görüyoruz. O açıdan da petrol fiyatlarında gerileme var ve bu gerilemenin de bu çerçevede işte merkez bankalarının faiz arttırımlarının devam ettiği bu ortamda resesyon olma ihtimali bunu bence gösteriyor diye düşünüyorum.
Barış Bey, çok çok teşekkürler. İşte günün sonunda da bu değerli tabii açıklamalarınızla beraber size çok çok teşekkür ediyoruz ve iyi geceler diliyoruz size.
Sağ olun, iyi geceler size, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.